Evet arkadaşlar merhaba. iki bin on yedi Black Edition bir altı dizel otomatik. Grupta bulduğum Suat Bey'den almış olduğum cam ayna modüllerini taktım. Şu an denemesini yapıyorum. Kumandadan kapıları kilitliyorum şimdi. Camların dördü de açık. Kilitledim. Aynalar kapandı. Arka camlar aynı anda. Sonra ön camlar kapandı. Çok güzel. Şimdi kapı açma düğmesine bir kere basıyorum. Sadece aynalar açılıyor. Açma, kapama, açma yaptığım zaman da önce ön camlar, sonra arka camlar aynı anda açılıyor. Araba şu an açık hepsi. Veya kapı kolundan kapıları kilitlediğim zaman önce aynalar, arka camlar, sonra ön camlar aynı anda kapalıyor. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi açıyorum. Aynalar açıldı. Arabaya bindiğim zaman şimdi kontağı açıyorum. Sağ indirme, tek tuşta gördüğünüz gibi cam iniyor. Aynı şekilde arka camlar da tek tuşla her ikisi de iniyor ve tek tuşla kalkıyor. Gerçekten çok güzel bir özellik oldu. Grubumuz tedarikçisi Suat Bey'e teşekkür ediyorum. Herkese iyi kullanmalar diyorum.